<laughs> Aa, Jonah öldü mü lan?
Oh God, no. Jonah. Jonah.
Lara.
I'm here.
Lara. Listen to me.
Try not to move.
If, if I don't make it out of here.
Don't talk like that.
No, just listen. You can't blame yourself anymore. We all make our own choices.
Öldü mü la? Ana. Ya bir bıçak darbesiyle de ölme.
His end is near.
Vallahi gitti.
No, he can't die.
Onun sonu yakın mı? Öldü la.
We can help him.
How?
We must get him to the observatory, to Jacob.
Jacob ne yapacak oğlum? Doktor mu ağzını? Hadi gidelim bakışacağınız doktor. Ben Jonah'la Jacob'u çok karıştırıyorum.
Jacob, he's dying.
Let me attend to him.
Bak bakalım ya. Kral o tozla biraz zor be.
Your protective shade at your right hand. The sun shall not harm you by day, nor moon by night. The Lord guard your soul from all evil. The Lord guard your going and coming, from now to all time.
Ne oldu?
Keep pressure on the wound. Prepare him.
Ne oldu ben anlamadım. Dua okudu. Toz döktü.
Jacob, you were shot. You are him, aren't you? The Deathless Prophet.
Peygamber Jacob muymuş? Yok abi yani ebesini şey.
I can feel pain. I can be hurt. I am human. Save for a human ending.
Ya biz gidin yani <laughs> affedersiniz de.
And the divine source?
Something I found long ago.
O zaman kutsal kaynak da sendedir, ver lan.
It is real and deeply powerful,
Yok ya, ciddi misin?
but it is not divine.
So you've lied to them for generations.
I'm not proud of it, but I did it to protect them.
I once used the source to grant my armies their long lives. But it was a terrible mistake.
The ones I saw in the archive.
When enemies attacked Kitezh, the Deathless Ones brought the ice from the mountain down upon the city. Thousands were killed. But they committed an atrocity to keep the power. And so will Trinity. But on a much larger scale.
That's not you. The man I've come to know would never harm his people.
Don't you see? All of this is my doing, and it must finally come to an end.
Father! They're on the move.
They're going to brute force their way into the ice.
Geliyorlar.
Then we've already lost. No. There has to be a way to stop them. Jacob, the map showed a secret entrance into the city.
The path of the Deathless. But it's too dangerous.
We're running out of time. You know I can't give up now.
Ölümsüzler kim oğlum? Ya abi.
If we can delay Trinity, just
Lan Jacob peygamber çıktı, ağzını kırayım ben.
Allocate our forces and attack from the ice.
Jacob mıydı bu? Jacob peygamber çıktı.
it's time.
Böyle saçmalık olur mu ya?
Open the path.
Lan ben seni hapisten kurtardım. Hapse düşen <laughs> peygamber mi olur ha? Ebesinin merdivenlerden gizli geçit çıktı.
When you're ready, the entrance lies beneath the observatory. I will do what I can for your friend.
Dostların için mi? Bir J- Jason mıydı? Neydi adı ya? İşte o. Evet hadi bakalım. Bir şeylerin, ölümlülerin mi ölümsüzlerin yolu mu öyle bir yer. Göreceğiz bakalım ölümsüzler mi ölümlüler mi? Planetaryum. Planetaryum. Ya sokacağım yine mi bundan ya? Tam ortaya şöyle bir tane attım mı kral? He. <laughs> Olmadı. Aa niye olmadı? Oğlum benim okum bitti ya. dokuz okum mu var? Buraya zıplarım herhalde. İşte bu be. <laughs> Oğlum burası niye boş?
Open the entrance to Kitezh.
Ya bizi ıttırıp yollar. <laughs> Neden? Ya hepsi bu kızın suçu ya. Tutturmuş bir gizemli şehir, kutsal kaynak. Ya atla aga. Oğlum burada ne o ebesinin burada ne yapacakmışız lan? Bu olağanüstü.
This is extraordinary.
Vallahi.
Let's see how this thing works.
Ben burada hiçbir halt yapamam. Ne yapacağım ağzını? Ha, şunu çekeceğim. Tamam. Ki daha kolay zıplayayım. Burada bir işim yok o zaman. Allah. Allah kahretsin. Aga burada başka yapabileceğim bir şey var mı ya? Şuna tırmanabilir miyim mesela? Aa, tırmandım. E ben buradan gelmedim zaten. He, ben buradan geldim. <laughs> Allah. Geldiğim yere tekrardan gidiyorum. Ya büyük ihtimalle şuna atlayacağız. Ancak bunu atladıktan sonra ne yapacağım? Oh. Şunu bir çevir bakayım. Buradan oraya zıplayamayız. Büyük ihtimalle şunu oraya getirmeye çalışacağız. Tamam. <laughs> Buradan sonrası Allah'a emanet. Geri dön aga. Şunu da çevireceğiz. Dur lan dur orada. <laughs> Yerli geriye etti dur.
Tamam. Geri dönmüyorsun. Kolay ya bu bulmacalar bizim için. <laughs> Çıtır çerez bir şey. <laughs> Dayı burada ne yapacakmışız lan? E. Anlamadım lan.
There's another lock on the other side.
He, şunu da açacağım, anladım. Sonra bu çalışacak büyük ihtimalle. Çalış bakayım. Aynen öyle aga.
Jacob's people were ahead of their time.
Oo, olmaz. Benim ortaya gitmem gerekiyor.
Watch your step, Lara.
Çok değişik. <laughs> Olmadı. Şu an çalışıyor mu? Ha, çalışıyor. Ee, şimdi he, ona zıplayacağım.
Just got to make it to the top now. Got to time it just...
Allah'tan böyle bir şey var ya. Tuttun. Tuttun. Bu ne ya? Ya mal mısın ya? Abi. Ya yine mi ya?
Tutun. Aferin be.
Just got to make it to the top now. Got to time it just right.
Tutun. Adamsın. <laughs> Şimdi nereye gitmem gerekiyor? Oraya mı?
Just got to keep climbing.
Oğlum bu nasıl bir şey la? Bu kadar mı? Kolaydı. <laughs> Çerezdi kardeş. Kitap açtım.
A codex. This one speaks of the advanced archery skills developed in Byzantium.
Ya yine mi ya? Bana odun lazım. Ok bitti.
Well,
Buzullardan Kiteş'in merkezine git.
the old city is close.
Lara, we're on the mountain above the glacier.
Can you see Trinity?
Buzulların üstündeki dağa çıkmışlar.
Yes, they're beginning their operation.
I'm entering the old city now. Listen, Sophia, don't attack them too soon.
Oğlum burası neresi lan böyle?
We'll give it some time. I'll contact you again soon.
Oyun kasıyor ağzını.
Όχι, οι αρχαίοι εχθροί μας
Bunlar ne lan?
έχουν όπλα που δεν έχουμε ξαναδεί όμοιά τους. Όμως εσείς φοράτε την πανοπλία της πίστης και όταν πέσετε θα σηκωθείτε ξανά.
Bunlar ölümsüz dedikleri adamlar mı? Oğlum oyun niye kasıyor lan?
Θα τους σκοτώσετε όλους. Η πηγή δεν θα μετακινηθεί. Θα υπακούσετε τη διαταγή του προφήτη.
Büyük bir mallık.
E daha yeni de böyle oldu. Heh, bunu yapmayı şey yapıyordum ya. Oğlum kırılacak sandım. Bu ne lan böyle? Adamın dudağında. Kral bırak artık. Oğlum yer altında birliğimiz. Vay ağzını kırayım. Köprü falan yapmış. Bunlar ne? Ayin mi? Tören mi? Ne yapıyor lan bunlar? Savaşa hazırlık mı yapıyorlar? Ben bunlarla savaşamam. Kral Trinity ile savaş.
So many of them.
Allah Allah. Harbiden çok fazla var. Bacım gidelim gel, vazgeç bu sevdadan. Oğlum bunlarla savaşılır mı lan? Ayı, ayı gibiler ağzını. Vay anasını. Var mı yeni beceri mi geldi? Gelmedi. Daha yeni yaptım, ağzını kırayım, ne beceri. Buradan değil mi? He, halattan gidecek. Kopacak mı lan? Harbiden shit. Fark ettiler. Hadi lan oradan.
Ο εχθρός! Εκεί!
Bunlar bildiğimiz insan ya.
Προσοχή!
Ama biraz mallar.
Καταστρέψτε την! Ναι!
E bu kız, oyu kızın mallığı, affedersiniz de yani. Ya yine mi ya?
Εκεί με την! Πικράστε! Ναι! Τη βρήκα! Έφοδος! Περιμένετε! Σταθείτε! Εμπρός! Ο εχθρός!
Allah kahretsin, aklım çıktı var ya.
Την έχω!
Sen bu adamı nasıl öldüreceksin? Ölümsüz adı üstünde, ölümsüz. Siktir. Saygılar abim. <laughs> Tuttum seni. Oğlum çok zor lan, ben bunlarla nasıl baş edeyim? Daha var mı? <laughs> Pek bir etkisi olmadı. Oğlum çok zor lan. Bunlar beni abicim. <laughs> Arkadan gel. Oh be, bitti mi? Mermim bir tane kaldı. Sıçmış bulunmaktayız. Gerçekten sıçtık. Beyler valla. Vallahi bir suçum yok.
Εκείνε, σκοτώστε την!
Ee, kayboldular. Normaliniz bitti, bir de kalkanlığınız mı başladı? Senin okun mu daha güçlü, benimki mi? <laughs> Teknoloji bebeğim. E şimdi nereden? O zaman buradan mı gideceğim? Aga benim mermim falan her şeyimi ver. E buradan gidilmiyor, o zaman buradan gideceğim.
Εισβολέας!
Aa bitti mi? Daha iyi okçuyum adamı. Daha var mı ya?
Εκείνε, σκοτώστε την!
He, kuşattılar, aferin. Biz siz eksiktiniz.
Εκεί! Επίθεση!
Yan o e yan.
Bitti. Var mı lan bana ben? <laughs> Bitti mi? Bu kadar mıydı? Kolaydı. Oh. Hadi gir, Allah rızası için gir ya. Nasıl bir yer, ağzını kırayım. O tut tut. Allah belanı vermeye ya. Oğlum.
Lara! They're going to break through the ice any minute.
Do you think you can stop them?
The best we can do is buy you some time. I'll see you on the other side.
Vay. Çanta mı? Değilmiş. Çanta sandım ya. Anasının gözü.
The Chamber of Souls.
Bu burası mı?
The divine source has to be there.
Mabet diyor. Aa, kutsal kaynak buradaymış. Geldik lan.
Looks like the way into the city.